Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve ala Resulillah. Şu kağıtta ne yazıyor? Arkadan görülüyor mu? Bunu bir arkaya doğru bir kişiye ver götürsün. Bana geri gelmesi gerekiyor. Bir bayana ver onlar dolaştırır. Ne yazıyor? Üç yazıyor. Rica etsem onu dört olarak okuyamaz mısınız? Hocalık hatırı filan. Yani hanımlar için o kadar uğraşıyoruz. Siz de lütfen onu bir dört olarak okusanız. Bir. Benim için okuyan var mı başka? Hatırım için. Peki değişecek mi rakam? Ne olacak o arada? Kendinizi mi kandıracaksınız, beni mi kandıracaksınız? İkimiz de kanmış olacağız. Orada üç yazıyor. Bunu dört veya iki okumamız mümkün. Ama bu okuyuş Aldanmak isteyen için. Kendini oyalamak isteyen için. Alkol kullanıp dertlerini unuttuğunu zanneden birisi gibi. Çok efkarlanınca cigara içen, alkol içen birisi o efkarlandığı derdinden kurtuluyor mu? Kurtulmuyor. Öteliyor, oyalanıyor, oyalıyor. Değerli kardeşlerim, Allah'a davet ederken insanlara öğretmen olurken veya biz bir başkasına öğrenci olurken karşılaştığımız sahne budur. O kişi boş bir kağıt olsaydı biz istediğimiz rakamı yazacaktık. O kişi bir rakamla doldurulmuş işte 3 yazmış. Kimse olduğu için biz onu 4 yapamıyoruz. Yapamayız. Allah'a davette davet edenlerin insanlara din, ahlak ve Bunların gereklerini öğretenlerin en büyük problemi dolu kafalara yeni şey sokmaya çalışmalarıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye geldi. Mekke o gün dünyanın en büyük zulümlerinin yapıldığı kaba ve vahşi insanların yaşadığı bir şehirdi. Ama sıfır medeniyettiler. Aynı peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İran'a gelseydi İran'da yaklaşık 3000 yıllık mecusilik kültürü vardı. Bir medeniyet, bir devlet vardı. Çin'e gelseydi aynı şekilde 3-4 bin yıllık bir medeniyet vardı Çin'de. Avrupa'ya gelseydi bir kültürle karşılaşacaktı. Nitekim İsa Aleyhisselam var olan bir kültür, Yahudilik kültürünün içine indiği için 23 yılda bir medeniyet kuramadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet. Çocuklarını diri diri gömen, alkol tüketen, canı sıkılınca insan öldüren vahşilerin içine girdi. Ama 23 yıl sonra o vahşi insanlardan insanlığın en medenilerinden oluşan bir devlet kurdu. 23 yılda 23 yılda üniversite eğitimi bitmiyor bizde. Bu kafaları bir yere kilitlenmiş insanlarla cahil olsalar bile hiçbir yere kilitlenmemiş insanlar arasındaki farktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz. Ahirete iman edin, cennete girin, mutlu olun deyince nasibi olan herkes gözünün önünde bir cenneti görür gibi inandı. İsa aleyhisselam aynı şeyleri söyledi. Peygamberlerin söyledikleri mesajlar arasında fark yok. İsa aleyhisselam karşısında bir Yahudi felsefesi buldu. Daha sonra da Avrupa Roma felsefesini buldu. Bu cennet Merih'te mi Jüpiter'de mi diye sordular hemen ona. Hiç ashab Kram'dan böyle bir soru duyduk mu? Evet Ebu Cehil ben inanmıyorum dedi. Kenara çekildi. Oğlu baba bu Muhammed yalan mı söylüyor dediğinde Muhammed yalan söylemez dedi. Ama biz büyük bir aileyiz. Onun peşinden gidemeyiz biz dedi. Gerçeği söyledi. Sizler insanlara öğretim yapacaksınız. Din öğreteceksiniz. En büyük düşmanınız Siyonizm değildir. Silin bunu. Sahadaki en kalabalık güruhtur o. En büyük düşmanınız o değildir. Siyonizm Kudüs'ü işgal edebilir. İman işgal edemez ama. Ahlak işgali yapamaz. En büyük düşmanınız Birleşmiş Milletler de değildir. İnsanların kafalarında yer etmiş kültürler hurafelerdir. Mekke'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir taşı yontup ey tanrım diyen aptallarla karşılaştı. Onlara bu taşla ne işiniz var ya? Deyince hakikaten bu taşla ne işimiz var dedi. Attılar taşı. Taşın kökleri yok çünkü. Ama Roma'da, Çin'de, İran'da Hindistan'da okullarda bugünkü mantıkla söylüyorum ders olarak okutulan bir hayat tarzı vardı. Gelenekselleşmiş, kökleşmiş bir kültür vardı. O kültüre gelen peygamber dayanamadı. Dayanamadı derken yani o kültürü aşamadı. Bu nedenle siz öğretmenler olarak ve karşınızdakiler Allah için iş yapmak, cihat etmek, Allah'ın razı olacağı nesil yetiştirmek, Kur'an'ı devlet yapmak, şeriatı sistem yapmak vesaire iman ettiğiniz şeyleri, ahlakınızı kendinizde sistem haline getirirken ve başkalarını aşılamaya çalışırken bir numaralı probleminiz gördüğünüz aile kültüründeki din anlayışıyla ahlak anlayışıyla dolu olan kafalarınızdır. Size gelen insanlar okuma yazma bilmeseler hiçbir dil beraberliğiniz olmasa bile onlarla Yeter ki boş olsunlar. Uzaydan bir yerden gelsinler. Ya da Antarktika'dan, Eskimoğullardan gelsin. Veya Afrika'dan medeniyet görmemiş, Fransız zulmü görmemiş, Fransız o kültürüyle okumamış, okul görmemiş, 100 kişi gelsin. Hiçbir dil bil beraberliğiniz olmasa onları bir ayda namaza da alıştırırsınız, ahlaklandırırsınız, teheccüdü de kaldırırsınız. Çünkü insanın fıtratı Allah'ı kabul etmeye, ibadet etmeye uygundur. Çok uzun emek gerekmez bunun için. Ama eğitim, kültür, hurafe, hacı teyzeler, hacı neneler, futbol takımları fıtratı, orijinal insan yapısını bozuyor. Bunun için insanlar doğum yapan hanımını bırakıp futbol maçına gidebiliyorlar. Çünkü esasen futbol ve toplumun güdülmesine yarayan haber bültenlerinden bütün yaygarası çıkan sistemlere kadar her ne varsa her şey esasen beyin dolduruyor ve beyin kirletiyor. Hatırınız için onu dörtte okurum dedi. Yapıyor insanlar zaten kızıl gavurun cenazesinde Allah rahmet etsin diyorlar. Hatır için dört okumak o işte. Şarap içerken şarap komasından ölüyor, merhum diyorlar. Merhum Allah'ın rahmet ettiği insan demek. Nasıl Allah şarapçıya rahmet ediyor? Hatır için dört okuyor çünkü. Bir çocuğun Hurafe konularından biraz kenara gelelim. Bir çocuğun mesela hafız olmayan birisinden Kur'an öğrendiğini düşünün. Mesela Euzu billahi mineşşeytanirracim. Euzu diyor. Aynı harfini söyleyemiyor. Bu çocuk 5 yaşında olsun. Onu bir hoca efendiye Kur'an öğretmek için gönderin. Ama o çocuk kekeleme Kur'an okuyabiliyor. Öbür çocukta sıfır, o da 5 yaşında, aynı zeka düzeyinde hiç bilmiyor. Biri üç günde Kur'an okuyacaktır, biri on günde okuyacak. On günde okuyan daha önce bilendir. Çünkü ayran içilmiş bir bardakla su içmek için ne yapman lazım? Önce ayran temizliği yapman lazım. Bir litre su harcayacaksın, onu temizleyeceksin. Ondan sonra 200 yüz miligram su içeceksin o bardakla. Temiz bardağa ise hiç su harcamadan hemen suyunu içeceksin. Bugün ümmeti Muhammed'in esasen karşısındaki en büyük problem işgal edilmiş hurafelerle şu bu mantıklarla kirletilmiş kafalarıdır. Bu kafalar temiz tutulduğunda Kur'an'la ve peygamberinin sünnetiyle canlı tutulduğunda onlardan 10 bin tanesinin 7 milyarlık insanlığın ordularıyla nasıl savaştığını hikayedir izliyorsunuz değil mi? Gazze'de %60'ı nüfusun çocuk olan bir yerde 2 milyon insan, 7 milyar birleşmiş güce karşı nasıl ayakta duruyor? Matematiksel bir benzerlik var mı? Ya 7 milyar orada Akdeniz'de değil mi şu anda? ile ordusuyla. Hatta müstemleke ülkeleri, Müslüman müstemleke ülkeleri petrolünü bedava vermiyorlar mı ona? Elektrik santrallerini onların, Türkiye'de Müslümanların yerli mal diye telefonlarını aldığı firma vermiyor mu? Siyasetçisiyle, tüccarıyla herkes arkasında değil mi İsrail'in? Nasıl 7 milyara karşı 70 bin kişi bile olmayan bir grup nasıl ayakta duruyor? Nasıl dört tane çocuğu şehit olmuş kadın, elhamdülillah Allah size de nasip etsin, teşekkür ederim, teşekkür ederim diye düğün tebliği kabul eder gibi şehadet tebliği kabul ediyor. Kirlenmiş kafayla yola çıkanlar, 70. gününde mitinge bile gidemiyorlar destek için bir daha. Kültür müsaade etmiyor, kafa dolu. Yani boykot boykot böyle ufak tefek beyinde bir boşluk var. O da boykotla boykotla dolduruluyor bitiyor. Ama Kur'an Allah şeriat deyince 7 milyar 70 milyar da olsa dünya tek başına çıkacak adamlar demek ki. Bu olay ashab-ı kiramın muteye 3 bin kişi gidip 74-75 bin kişiyle nasıl savaştıklarını göstermiyor mu şimdi? Halid bin Velid, Mute'den dönerken 3000 kişiyle döndü. Karşısında 70 bin kişiden daha kalabalık bir ordu vardı. Halid bin Velid, bin kilometre yürüyerek gittiği bir yolda savaştı. Onlar kendi şehirlerinde savaştılar. Nasıl? Nasıl dönüldü oradan? Elhamdülillah bugünkü Gazze olayında ne gördük? Mesele demek ki silah meselesi değilmiş, kafa meselesiymiş, inanma meselesiymiş. Dünyayı Cennet zannetmek veya etmemek meselesiymiş bu. Birileri cennete gitmek için koşuyor, birileri de cenneti dünyaya, evlerine getirmek için koşuyor. Hurafe'lerle dolu bugünkü kapitalist, liberalist, sekülerist mantıkla işgal edilmiş kafalar Müslüman olsa da cenneti dünyaya getirmek için Müslüman oluyor. Cennete gitmek için değil ama. O bu tip kafalar için şehit olmak. Yani keyfimiz bozulmadan hangi gün ölecekse o gün otomatik şehit olarak ölelim. Yani yasal bir hak olsun. Yoksa eziyet çekmek yok. Eziyet niye çekelim? Düşünülüyor. Burada genç hoca hanımlar olarak hoca efendiler olarak kendimiz için bir kitap okurken, bir ders dinlerken birilerine biz bir kültürü aktarırken, bir ilmi aktarırken hangi engelin aslında içimizde olduğunu görüyoruz. Ashab-ı kiram tamamı Arapça biliyor muydu sizce? Hayır, hayır. Nasıl tamamı mücahit oldular peki? Dil kursuna mı gittiler o arada? Anlayan kulak değildir, beyindir. Kulak basit bir duyma aracı sadece. Dil bilmek gerekmiyor. Evet, o da bir güzellik, fayda, nimet ama mesele beyin meselesidir. Sevmeye niyetin olduktan sonra insan odunu da seviyor. Sevmeye niyetin yoksa pamuktan da hoşlanmıyorsun sen. Gibi anlıyoruz. Bu sebeple ablalar hem namaz yok, oruç yok, içki var, alkol var, hem Müslümanlık olmayacağı gibi önce tövbe istiğfar edecek. La ilahe illallah da olduğu gibi önce bütün putları, sistemleri reddediyorsun. Ondan sonra Allah diyorsun. Olduğu gibi bizim önce beynimizin Allah'tan mesaj almaya uygun olması lazım. Kirletilmiş beyinlerin herhangi bir şekilde Allah'tan alabileceği bir şey yoktur. Tesettürse meselemiz, tesettür önce beyinde yerleşmeli sonra kafanın üstüne bir bez geçmeli. Namazsa meselemiz Allah'ın önünde eğilmek, secde etmek diye bir şuur söz konusu olmalı. Ondan sonra Allah için namaza niyet edip abdest alıp kılacağız. Burada bizim de problemimiz bu. 7 saat, 10 saat filan hoca efendi, dünyanın imam azamı gelsin konuşsun. Vereceği şey senin kafandaki boşluk kadardır. Siz şu anda 90 kişilik bir salonun 80'ini doldurdunuz burada. Bu en fazla 20 kişi daha alabilir. 80 kişi geldiğinde ya buradakileri kaldıracaklar ya kendileri ayakta kalacaklar. Allah, din, ahiret, şeriat gibi konuları biz konuşurken ayakta kalıyor bu konular. Oturacak yeri yok beynimizde. Beyin neyle dolu? İşte herkesin kendine göre bir hurafe yığınağı var. Kafalarımızda bir Google çöplüğü gibi aslında. Kafalarımızda dolu. Bu dolulu kiminde futboldur, kiminde e, resimlerdir, kiminde danteldir. Ama herkes dolu. Herkesin kafası dolu olunca siz çıktığınız zaman bin kişiyi hidayete erdirecek bir konuşma yaptığınız zaman üç kişi bile alamıyorsunuz. Bir sahabi kalktı Antakya'ya geldi. Antakya'nın tamamını aldı gitti ama. Yemen'e gitti Muaz tamamını aldı. Çünkü kendisi bir defa tertemiz. Bir problem yok kafasında. Allah'a ve peygambere yendekslenmiş, Kur'an'la dolmuş bir kafa olunca akıttığı sözler, gözünden akan fer, her şey Allah'ı anlatıyor olunca bereket olmuş. Burada kardeşler, bu bir problemdi. Bunu beraber tespit ettik. Hatır için üçü dört okudu. Şarapçıya rahmetli der gibi oldu. Yanlış bir bilgiydi çünkü. Hatır için okunmaz. Bu üç. Değişmez bu. Toplumun gerçeği de bu. Kafamız dolu. Bunun için siz hocalar olduğunuz zaman çocuğunuza, çevrenize ve yabancı insanlara hoca rolünde olduğunuz zaman unutmayın. Bir çalışma önceliği listeniz olması lazım. Önce boşaltın kafaları. Kafayı boşaltacak ve sizin vereceklerinize yer açacak bir yer oluşturun. Aksi takdirde siz üçü göstereceksiniz o dört diyecek. Siz güçlü olalım diyeceksiniz o para kazanalım anlayacak. Siz ümmet diyeceksiniz o akrabalarını hatırlayacak. Siz adalet diyeceksiniz, o lahey anlayacak. Halbuki sen Allah'ın adaletini kastediyorsun. Siz din diyeceksiniz, o protestolanlık veya Yahudilik anlayacak. İnsanlar bir vadiye bakıyor, siz başka bir vadiye bakıyor, çelişkisi yaşayacaksınız. Burada itidal, denge sizin çalışma takviminizle düzelecek. Karşınızdakiler, Kur'an hafızı, Arapça biliyor, beşeri sistemlerle bağlantıları yok ve sizden ders dinlemeye gelmişler. Bu başka. Üniversite putuyla büyümüş. 18 yaşına kadar Allah der gibi ey üniversite, ey üniversite, ya Rab üniversite, ya Rab üniversite demiş. Üniversiteye girince de iş, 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 iş demiş. İş belirtileri başlayınca eş, eş, eş demiş. Hani tesbih namazdan sonra Subhanallah, Elhamdülillah, Allah-u Ekber diyorsa o öyle. Babası da öyle diyordu. Annesi de öyle diyordu. Namaz bitti Subhanallah 33 defa, 33 defa, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa allah Ekber. Bu da 33 defa üniversite, 33 defa iş, 33 defa eş, 33 defa da boşanma. Dördüncü zikir çeşidi. Boşanmak da bir zikir şimdi. şimdi. Boşanmak da bir kültür çünkü. E bu insana siz ne anlatıyorsunuz? Musab bin Ümeyr'in Medine'yi nasıl bir senede İslam devleti yaptığını anlatıyorsunuz. Allah sana hayırlı uykular nasip etsin. O zaten uyuyor. O arada ağlatabilirsiniz de onu. Ağlatabilirsiniz. Aa gerçekten mi Musab'ın kolları mı kopmuş ölürken? Vay be garibim dedirtirsiniz musaplaştıramazsınız. O zaman önce imandan başlayıp Allah var biz yokuz efendiler hanımlar Allah var şuurunu vermeniz lazım. Ne için yaratıldın? Ne için varsın? la devam etmesi lazım. Şirkin, putların, sistemlerin, işgal edici güçler olduğunu, Siyonizm diye bir belanın olmadığını, asıl belanın şeytan olduğunu bu asırda Siyonizm diye bir şey, bir model icat ettiğini 20 sene sonra, 30 sene sonra belki onu kaldıracak şeytan. Latinizm bilmem ne diye bir şey getirecek belki. Bir şey getirecek. Bu kültürü bu şekilde bir planlamayla verdiğiniz zaman Allah'ın yardımını kendinizde görürsünüz. İşin kolay yürüdüğünü görürsünüz. Aksi takdirde tekrar en baştaki örneklere dönüyorum. Üçü 4 okumazsanız olmaz dersin. Tamam abi 44 kere 4 derler sana hem de. Bile bile 4 derler. Bile bile insanlar İsrail'in zulmüne sessiz kalmayı tercih etmiyorlar mı? Görmüyor mu insanlar İsrail'in zalim olduğunu? Zerre kadar insanlığı olan, bırak imanı, bunun bir zulüm olduğunu görmüyor mu? Görüyor. Ne insanlar sessiz kalıyorlar? Şirketler var, işler var maaşlar var, doğalgaza zam gelir. Doğalgaza zam gelirse huzur kaçar. Ya ne kadar haklı sebepler. Ha cennet, Allah, melekler... Bunları konuşmakta hiçbir sakınca yok. Ara sıra çünkü şarkı türkü gibi şeyler de lazım. Bir temizlikle başlanmalı. Önce insan kendi kafasını ne kadar boş diye ölçmeli. Aksi takdirde Çin'de bir peygamberin yapabileceği kadarını yapabilirsiniz. Çünkü Çin bir medeniyettir. Pers İmparatorluğu bir medeniyetti. O medeniyetin yeme içme kültürü var, oturmak kalkması var, evlilik kanunları var. Araplarda hiçbir şey yoktu. Sıfır medeniyettiydiler. Kullandıkları hayvan çeşidi kadar sözcükleri vardı. Başka bir şey yok. İlave bir şey bilmiyorlar. Onlara iman teklif etmek, cenneti anlatmak çok daha kolaydı. Kolay olduğunu tekim peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için. Evet. Biz değiştiremezsek insanların kafasını anlatmayalım. Hay gene anlatacağız. Gene anlatacağız ama bir ben bir defa Kur'an'a yer açmış bir kafayla yola çıkıyor olmam lazım. Cennete gerçekten hayal ve hasret olarak bakan bir gözüm var mı yok mu kendimi test etmem lazım. İnsanlara cenneti anlatıyorum ama ben buradaki cennetlere iman ediyorum. İnsanlar ne anlayacak ki benden? Ondan sonra da insanlar üzerinde çalışacağız. Ne yapacağız, nasıl yapacağızı anlatmıyorum hoca hanımlar. Ama bu mantık üzerinden çalışmamız gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Allah yardımcınız olsun.